Ebru Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun, dinliyoruz sizi. Nereden arıyorsunuz? İstanbul'dan.
İstanbul'dan arıyorum, evet.
Evet, ne soracaksınız?
Ben aslında size ikişer tane soru sorayım her birinize.
İkişer tane.
Evet.
Tabii, buyurun, bizim yeni istasyonumuzdan.
<laughs> Öncelikle programımızı ne kadar övseniz azdır diyorum.
Evet.
Gerçekten sizi çok kutluyorum. 97 sizin için çok bereketli bir yıl oldu bence. Bütün ödülleri topladınız.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ben de sizi en son şeyde gördüm. Fen Fakültesi öğrencisiyim, İstanbul Üniversitesi. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi en iyi iletişimciler dalında bir ödül aldınız.
Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz.
Gerçekten sizi kutluyorum. Orada imza almıştım sizden, tanışmıştık.
Evet, hatırladım şimdi elini şey görünce.
<laughs> Öyle.
Hangisi?
Ben bu arada size şeyi sormak istiyorum. Murat Başoğlu'yu bir akşam konuk etme imkanınız olacak mı? Biz ikinizin çok iyi bir ikili olacağına inandığımız için böyle bir soruyu soruyorum size.
Murat Başoğlu, Sabah Şekeri arkadaşımız.
Evet. Evet, evet.
İnşallah tabii ki konuk ediyoruz. Benim çok sevdiğim bir dostum kendisi. İnşallah bu Mustafa dinliyor hemen. Zamanımız az, onun için tık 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 geçelim.
Tamam, tamam. Son bir şey daha size. Eskişehir'de tanıdığınız birileri var mı? Benim abim orada askerlik yapıyor da. <laughs> Siz bunu düşünün. Ben de Mustafa Sandal'a bir soru sorayım.
Var da abine yaramaz güzelim benim. <laughs>
<laughs> Tamam. Mustafa Sandal'ı biz ailecek çok seviyoruz ve müzikal açıdan kalitesini çok beğeniyoruz.
Sağ ol.
Başarıların devam diliyoruz. En son kasetin ne zaman çıktığını öğrendik. İşte masadakilere ya da çevresinde baktıklarına dayanarak yeni kasetinin adını soruyoruz.
Geçen gün böyle zıplayarak bir şey buldum. Ama ondan sonra vazgeçtim.
Gördün aynı. Son bulduğun şeyi söyledim yani. Ben yine rahat ol.
Bir de bir şey daha sorabilir miyim ben?
Ben de ara sıra buluyorum da onun için.
Ah.
Yalnız ben mümkünse bizim...
Sen de şeyler yapalım mesela.
Hadi, hadi!
Hayır. Hayır hadi. Kasetimi bulmak için seanslar yapalım mesela. Sen bana gel 2 saat oturalım böyle filan.
Güzelim bende kalp var. Ben ara sıra mümkünse bizim programda bir şey bulma aniden. Yani çok gelip ailelerden şey girmiyor.
Evet. Yani şu anda adını bulamadım ama Mayıs ayında adı olmuş olacak kasetin.
İnşallah. Bir son bir şey daha iletmek istiyorum ben size.
Tabii.
Üniversite hayatınızla ilgili yapmayı düşündüğünüz bir şeyler var mı?
Ne hayatımda üniversite.
Üniversite, Boston Üniversitesi'ndeydi diye duymuştuk.
Şimdi ben Londra'dayım şu anda. Çok çok ilginç şeyler yapıyorum orada. İşletme derslerinin yanında böyle ilginç dersler alıyorum.
Hı.
Bilgisayar dersleri gibi, sanat tarihi gibi bu tür şeyler alıyorum.
Peki ben bir şey soracağım sana. Londra'da senin Türkiye'de ünlü bir insan olduğunu oturduğun... Çünkü Londra'da acayip böyle halis mulis sıradan her vatandaş gibi biz öğrendik, öyle bir yaşam tarzın var. Yani ben Mustafa Sandal'ım, size de komşu geldim, Türkiye'de de acayip böyle bir karizmam var diye yaşamıyorsun.
Yok.
Bunu da yapmamışsın. Peki bilenler mesela sana nasıl ilgi?
Ben orada şey yapıyorum.
Çünkü benim mesela üniversiteden sınıf arkadaşım Macaristan'ın ünlü bir popçusu olsa beni çok fazla ne bileyim öyle...
Yani.
Yani öyle olurdu. Yani var mı sana böyle mesela yolda denk gelip de yapan? Oluyor mu yani?
Şimdi ben bir sene boyunca orada böyle hafta sonları mesela bazen konserlere gidiyorum.
Ben takıldım vallahi.
Dur vallahi cevap verdim.
Alo.
Millet bana soruyor nereye gidiyorsun hafta sonu diye. Ben de dedim ki işte gemi almaya gidiyorum. Herkes dedi ki ben gemi işiyle uğraşıyorum. Gemi alıp satıyorum.
Londra'da öyle biliyorlar.
Ama bu arada 2 hafta önce demişim ki arkadaşa Almanya'ya gidiyorum. Hadi çocuk bana diyor ki Almanya'ya gemi almaya mı gidiyorsun? Ne ilginç. Yok diyorum işte ben de orada başka bağlantılar var. Bu sene birkaç kişi öğrendi tabii. Ama video kliplerimi seyrediyorlar. İlişkilerde değişen bir şey yok. Hoşlarına gidiyor. Bir iki tanesi Türkiye'ye geldi.
Harika.
Burada onlara işte klipleri seyrettirdim. Hatta bu programı mesela kaydediyordur bizimkiler. Onu götürürüm falan şimdi geri.
Çok güzel. Benim de İngiltere'de arkadaşlarım var. Mahmut, sevgili Mahmut çok sevdiğim bir dostum. Annelerine, babalarına, Sami amcaya buradan çok selam söylüyorum. Benim yazlıktan arkadaşlarım başın sıkışırsa adreslerini vereyim, git şey yapmazlar yani. Vallahi çok iyidir hepsi. Çok sevdiğim arkadaşlar. Şimdi çok teşekkür ediyoruz telefondaki arkadaşımıza.
İyi akşamlar diliyorum, iyi yıllar.
İyi akşamlar, sağ olasınız. Size de iyi yıllar. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.